Enerji şirketleriydi, inşaat şirketleriydi, Birleşmiş Milletler'e bağlı kuruldu. Belki duymuşsunuzdur, Bolivya'da ve diğer ülkelerde, Güney Amerika'da, Güney Afrika'da e, şirketler suya el koydukça halk ayağa kalkmaya başladı. Çünkü artık doğanın tamamen yaşamı için gerekli olan bu su, şirketleri krizlerinden çıkarmak için onların emrine verilmeye başlandı. Anadolu'da bu coğrafyada bunu iki binli yıllardan sonra tanışmaya başladı. iki bin üçte Devlet Su İşleri, yani şimdi Orman ve Su İşleri Bakanlığı'na bağlı olan kurum, Su Kullanım Hakkı Anlaşması ve bununla ilgili yönetmelikleri hazırladı. Bu şu demek, kırk dokuz yıllığına sular elektrik üretilmek üzere şirketlere verilecek. Bu protokolden sonra da hızlıca aklınıza gelen ne kadar dere varsa, Malatya il sınırları içinde bu sayı yirmi altı tane şirket. Yani yirmi altı tane H E S olacak civarda, hidroelektrik santral olacak ve farklı farklı şirketlere. yedi tane, dokuz, yedi tanesi bitmiş durumda şu anda. dokuz tanesi ihalesi şirketi belli. Diğerleri de hazırlık etüt aşamasında. Bu Enerji Bakanı'nın doğrudan söylediği, e, soru önergesi üzerine verdiği yanıttan alınmış rakamlar. E, Tohma Deresi, Tohma mı? E, önümde şeyler yok tabii, isimde karıştırabilirim, çok özür dilerim. Burada mesela bir kanyon var. O kanyonun bulunduğu yerde de H E S'ler var. Hiç fark etmiyor. Neresi olursa olsun doğada doğduğu yerden, yani pınarından, kaynağından itibaren suyu alıyor o şirketler. Ya önüne bir engel koyup Keban Barajı'nda olduğu gibi barajlıyor ya da o engelin yanına bir tane boru yapıyor. Aynı yerden borunun kanalın içinde taşıyor kilometrelerce aynı kotta, düşürüyor, enerji elde edecek. Dolayısıyla bu deredeki su bir daha deresiyle ve yer altındaki bu serbest akışıyla buluşamıyor. Çünkü tamamı şirket tarafından tutulmuş oluyor. Tamamen canlılar, bundan yararlanan canlılar artık o suya ulaşamaz hale geliyor.